Merhaba arkadaşlar, ben Brothers Gaming'den Ömer.
Ben Eren.
Yalnız video kasıyor kanka biraz. Sorun olmaz o.
Tamam. Bu videoda sizinle Yetimhane Korku Map'i oynayacağız.
Tamam. Evet. Şimdi bir okuyalım.
Hikaye okuyalım ya.
Hikayeyi de.
Kuralları biliyoruz artık.
Aynen oku kanka.
Uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun.
Kuralları oku.
Eve doğru hala uzun bir yol var ve arabanın benzinin bittiğini fark etmiyorsun. Hiçbir arabanın geçmediği bir yerde beklemektense yürümeye başlıyorsun. Belki geceyi geçirecek bir yer bulurum umuduyla.
Tamam da. Texture pack'i unutmayın, bu korku haritasıdır.
Tamam.
Geç geç bilmem ne, kuralları oku.
Sandık. Kurallar okudum.
Kurallar neymiş lan, dur bir. Kurallar.
Tamam, tekstüre pek parlaklığı kısa, korkunç için.
Zor modda oynayın diyor. Zor modda. Onu ayarlamadım yalnız ben. Barışçıda benim şu an.
Tamam, zor al.
Zora aldım abi. Ben şu an sıçacağız herhalde biz bu oyunda. Burada ne var?
Ama güneş gözlüğü var. Ne yapacağız acaba?
Ben de alıyorum abi.
Al abi. Kaç tane var sende?
8. Takalım mı?
Tamam dur.
Takabiliyoruz mu?
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Bu güneş gözlüğünü ne yapıyoruz?
Dur. Bir iki tane alayım.
Lan balkaba tohumu diyor. <laughs> Tıkladım. Tam neyse hadi baş.
Sen de öyle mi yazıyor?
Tamam neyse başlayalım hadi. Yetimhane.
Ha, başla.
Başla. Tıkladım abi. Tıkladım, sen mi tıkladın? İyi geldik. Bismillah. Kastı abi şu an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh, geldi. Yolu takip et diyor.
Uhu.
Neredesin lan?
Allahu Ekber.
Yavaş yürüyor ha adam. Sonra araç içine bakarım. Ne yazıyor lan orada sol altta?
Bak. Yol takip et. Bu senin için, bu senin iç sesi, mavi olan ise oyunun kendisi.
Kim diyor oğlum onu?
Et. Allahu Ekber.
Oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Orphanage diyor. O ne lan? Buradan mı gireceğiz?
Sabaha kadar kalabileceğim bir yer.
Sabaha kadar kalabileceğimiz bir yer.
Yetimhaneymiş. Umarım bu gece kalmama izin verirler. İçeri nasıl gireceğim? İçeri nasıl gireceğiz?
Nasıl gireceğiz? Güzel. Bak şuradan çıkarak girebiliriz.
Ha, aynen mantıklı.
Ben girdim buraya. Korku sesleri geliyor bak. Oğlum ben Murat abinin videolarını izleyerek büyüdüm bak.
Al. Şu kapı açılmıyor mu? Açılmıyor. Tamam gel kanka.
Açılmıyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Eren gülme oğlum zaten ananı.
Oğlum garip garip sesler geliyor. Koşamıyorum da zaten.
Neredesin lan oğlum, bak benden ayrılma Eren. Eren neredesin abi?
Önündeyim oğlum. Görmüyor musun?
<laughs> Görmedim. <laughs> Korkudan oğlum seni bile göremiyorum bak. O kadar gerildim.
Oğlum koşulmuyor.
Yavaş git yavaş. Yavaş git, koşma, yavaş git. Yavaş git.
Abi arkadaki sese bakar mısın?
Abi yavaş git, koşma.
Abo kırmızı çizgi. Kandan bir çizgi mi?
Koşma oğlum o. O ne lan? O ne oğlum?
Allahu Ekber.
Oğlum ağaçtan birisini sürmüş götürmüşler burada. Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz?
Oğlum yolu takip edeceğiz herhalde. Bilmiyorum oğlum ben de.
Follow the road dediğine göre yolu takip edelim. Bak Eren korkuyorum.
Oğlum senin oyunun dili İngilizce mi?
Eren bir şeyler çıkacak burada.
Hissediyorum.
Sen önden git ya. Sen önden git.
<laughs> Yürü git lan de ben gidiyorum.
Tamam dur bak, ben arkam bakarak gidiyor, tamam mı?
Tamam hadi git sen.
Oğlum sen de gel lan, aynı anda gidelim.
Tamam ben geliyorum oğlum. Git git. Kapı var orada. Eren gerildim şu an bak. Gecenin kaçında? 9'dayız şu an. Saat 9'dan izledim. Saat 9.
Kapı açılmıyor oğlum, kapı açılmıyor. Ha, düğme varmış.
Ananı! Ne yaptın lan?
Düğmeye bastım oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Burası bayağı eskimiş. Acaba kimse kaldı mı?
Kimse kaldı mı diye bir şey yapma. Nerede çıkıyor oğlum senin bunlar? Benden niye çıkmıyor bu? Yardım et diyor. Beni öldürecek diyor. Ne? <laughs>
Lan diyor. Oğlum
Etrafa baksam iyi olacak diyor. Ne diyor bu, etrafa baksam iyi olacak? Ne iyi mi olacak? Korkuyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
eşhedü en la ilahe illallah.
Git abi ne olacaksa ya. Neredesin kız? Holde koşmak yasaktır diyor.
Dur bir dakika dur.
Eren ışık da yok. Parlaklık sıfır. Abi hiçbir yeri göremiyorum zaten. Yapma gözünü seveyim ya. Eren gitme.
Şuradan ne? Holde koşmak yasaktır. Koşayım mı lan?
Eren koş, Eren koş. Koş Eren koş.
Koşuyor.
Ben de koşacağım Eren. Eren koş.
Aa!
Eren. Anne zıplıyorum anne. Eren ne oğlum ben.
Üst kat var gel. Üst... Oğlum zeminlerde dolaşalım gel.
Gir şuraya.
Kemik.
Kemik. Vallahi full kemik. Ananı bacını o ne?
Lan Allahu Ekber.
O ne? O ne? Ne videosu o? Çalıştırma Allah'ın kitabını seviyorsan ben çömüyorum buraya. Çömmüyordu abi. Eren abi çıkalım buradan Eren.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha kapandı lan.
Tamam durdu oğlum durdu.
Kapandı lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eren. Eren. Eren nereden gidiyoruz Allah'ını seversen.
Bodrum. Bodrum'a girelim.
Bodrum'a gitmeyelim oğlum.
Yok abi. Gel diğer tarafa gidelim bir de.
Koşmak yasaktır diyor. Sağda falan kapı var mı? Şş, gel gel buraya girelim. Havuzmuş burası gel. Şş.
Oğlum bir diğer tarafa gidelim, merak ettim.
Ben hiç merak etmedim abi. Bence kapatıp gitsek iyi olacak.
Biz. Aa kapı.
Bu ne? Holde koşmak yasaktır.
Yatak.
Kapıdan niye giriyorsun oğlum? Kapkaranlık, göremiyorum hiçbir yeri. Abi ben şu parlaklığı arttırıyorum abi ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Videoda kimse göremeyecek.
Waiting room. Oğlum nasıl videolar kimse görmeyecek? Sen çekme lan videoyu.
Bayağı göremezler oğlum. Tam işte göremezler diyorum. Ben şu an... O ne lan?
Allahu Ekber.
O neydi? Biri güldü abi.
Kanka ışık. Biri bir şey yaptı, güldü.
Biri güldü. Biri güldü. Bak.
Ha, kitap, müzik diski, ip.
Parlaklığı arttırdım. Parlaklığı arttırdım.
Dur.
Bilgisayar kasmaya başladı.
Kitap var oğlum elimde benim. Kitap buldum.
Burası neresi lan? Şşş.
Bilmiyorum valla. Yalnız az önce biri şiyak şiyak güldü.
Girsene be şuraya. Dur bir dakika, şu parlaklığı azaltıyorum abi, kasmaya başladı ya.
Her neyse.
Azalt.
Azaltınca biraz daha iyi.
Yalnız chest'ten kitap falan buldum ama.
Neredesin? Abim neredesin sen? Şşş.
Buradayım.
Nerede?
Arkanda, arkanda.
Oğlum kasıyor bilgisayar.
Eşhedü enne. Gel bir şuraya gidelim.
Ben girmeyeceğim abi oraya.
Yemek alalım. Gir abi gir. Abi biz ne yapacağız şimdi?
Evet.
Ben bir şey anlamadım ki.
Ben de anlamadım abi. Burada çok esrarengiz bir ev burası. Burası neresi acaba? Ne yapıyorsun lan?
Chest var oğlum, ekmek var.
Aldın mı?
Bardak var. Kase var, çubuk var, su şişesi var.
Su şişesini bana versene oğlum sen ya. Kasa bir kaseymiş. Ne kasası?
Al sen şunları. Çubukları al abi, bir şey lazım olur.
Ver abi çubukları.
Hı. Ben ne yapacağımızı anlamadım ya.
Bende hiçbir şey yok lan. Abi girdim yavaşlık diyor. Bana ekmek ver ekmek.
Al. Zaten koşulmuyor oğlum ya.
Eyvallah lan yeter.
Yavaşlık var. Ben korkuyorum ya.
Eren geçmişini sikeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
Böyle mapları yüklüyorsun bana bak.
Gel gel.
Oğlum hiçbir yeri göremiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eren oraya girmeyelim abi. Orası neresi?
Kiler.
Ananı bacını sikeyim oraya amına kodum.
Allah! Anneni. Korktum lan. Ya korktum. <laughs> Korktum ya.
Kapatalım videoyu.
<coughs> Ne?
Kapatalım mı abi videoyu? Ben zaten kimseyi göremiyorum. Çıkınca birden ağzım götüme girdi.
Devam et ya. Aç şu kapıyı aç.
Al amına koyayım, kan var. Kan var. Kilerde kan var. Bir sürü chest var.
Çürük et.
Burada neler var? Kağıt var. Bir şeyler var.
Ha not. Ha not buldum. Tebeşir.
Ne yazıyor?
Notu okuyorum.
Kitap buldum ben de. Kitap ne kitabı bu acaba?
Tamam kitapları al.
Kitap neye yarıyor?
Şimdi bak.
Açılmıyor ki bu kitap.
Şimdi okuyorum sana sayfayı. Ben Sara ve şu anda çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı. Sabah uyandığımda kimse yoktu.
Aziz mi?
Alice, Alice.
Alice kim lan?
Bilmiyorum, sabah uyandığımda kimse yoktu. Alice kapının önünde bekliyordu. Neredeyse beni öldürüyordu. Kendimi zorlukla buraya attım. Onu durdurmalısın yoksa o seni öldürecek. Evin etrafında kırmızı halkalar var. Bunlar Alice'i güçlendiriyor. Onları tebeşirle kırmalısın ve...
Tebeşir yok ki bizde.
Bende var, dur.
Sen kır abi, ben burada bekliyorum. Bak Eren, ben kapıyı kapatıyorum, ben burada bekliyorum abi.
Günlük dur.
Kilerdeyim ben. Sen istediğini yap.
Oğlum dur bak.
Ben kilerdeyim abi.
Hayır abi. Dur bak.
Ben kilerdeyim. Sen istediğini yap. Ben yapamayacağım.
Dur bir dakika, günlüğü okuyorum. Sevgili günlük. Bunu yazıyorum çünkü Alice'ten başka arkadaşım yok ve o hep sessiz. Hocalara bile cevap vermiyor ve herkes onunla dalga geçiyor. Sevgili günlük.
İşte bak bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Kızı hep terslediğinden, hep ezdiklerinden kız bu hale geldi. Ben diyorum sosyal olun.
İşte sonra biz niye korkuyoruz? Olan bize oluyor.
Abi diğerlerini ben size diyorum abi, ben diğer mesela bizim okulda da var öyle yani. Ben diyorum yani böyle çocukları ezmeyin, çocukları Bir katın yani, sosyalleştirin.
Dur oğlum dur. Şunu okuyalım artık.
Tövbe yarabbim.
Sevgili günlük, bugün uyandığımda Alice yatağında yoktu. Herkes onun nerede olduğunu sordum ama sanki o hiç var olmamış gibi davrandılar.
Tam geç geç.
Umarım yarın döner. Sevgili günlük, bugün Alice geri döndü ama her zamankinden daha sessiz. Hayali arkadaşıyla konuşuyor ve resim öğretmeni ona her yere kırmızı daireler çizdiği için kızdı.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum.
Her gün Alice eski haline dönsün diye dua ediyorum.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum abi.
Artık kilerde sürekli ağlıyor, ne yapacağını bilmiyorum. Umarım eski haline döner.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum abi. Ben bu paranormal aktivite yaşadım ben bunu yani. Paranormal aktivite. Ben bunu yaşadım yani. Gir şuraya ya. Aç şunu aç.
Şu etleri al.
Aç tam kapıyı aç. Ben gidiyorum ben.
Etleri al. Etleri al. Tam tebeşir bende bak.
Çürük et abi bu. Çürük et ya. Ne etini alıyorsun ya?
Kırmızı nokta bulduğunda tamam mı? Tebeşirle karalacağız. Söyle, tebeşir vereyim sana.
Kırmızı nokta nerede abi?
Abi kırmızı yuvarlak bir şey bulacakmışız.
Tamam at bir tane tebeşir, at bir tane.
Al tebeşir. Al.
Nasıl bir tebeşir lan bu?
Abi önden sen gir bu sefer. Dur.
Tebeşir ne? Oğlum aldım da yok. Alamadım. Ha, aldım.
Bunlarla yuvarlak şeyleri kapatacakmışız. Bu yuvarlak mı değil. Ömer abi bu sefer önden sen gidiyorsun.
Sağ klik mi yapıyoruz abi?
Videoyu sen çek.
Sağ klik mi yapıyoruz?
Evet ama yuvarlak nokta.
Eren senin düşünmeleri anlayabiliyorum.
Ömer önden.
Aç şu kapıyı, gidiyorum. Işık falan yok mu?
Sen git abi önden. Işık yok abi.
Abi hiçbir şey gözükmüyor ki.
Gel şimdi tek tek odalara bakacağız. Gir kütüphaneye. Bismillahirrahmanirrahim.
Kitaplar var burada.
Okunacak mı okunmayacak mı?
Okunmayacak kanka. Kitap yazıyorsun.
Kanka okunacak kitapları al bence. Aa buldum bak, gel şu gibi olacak gel.
Okunacak. Neredesin lan?
En ileriye git.
Ring around the
Lan.
Ananı bacını sikeyim senin.
rosy, a
Senin ananı bacını
Ananı başını.
pocket full of posies,
sikeyim abi. <laughs>
<laughs> Şuradaki yuvarlak.
ashes
Dur şuradaki.
Oğlum girmiyor, Allah'ını seversen girmiyor ya.
we all fall down.
Şunun kapağı. Anne! O ne?
<laughs>
O ne? O neydi?
Abi dur dur videoyu bir dur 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 dur.
O ne? Durdurmayacağım abi. O ne?
Korktum abi ya dur.
Durdurmayacağım, devam et.
Korktum ya.
Devam et, Allah'ını seviyorsan devam et abi, korkuyorum.
Önden sen git ya. Korktum. Ölüyorum.
Oğlum o ses ne lan?
Alice bir şey olur mu?
Ya Alice'ini sikeyim söyleyeceği. Sesi güzelmiş ama abi. <laughs>
<laughs> Oğlum yürü önden hadi yürü.
Oğlum şurada kapı buldum ben. Şşş.
Tamam yavaş git.
Eren.
Ben arkaya bakarak git.
Eren ben arkaya gidiyorum. Ben arkaya bakarak gidiyorum. Eren kapıyı açsana.
Ben de aşağı bakarak gidiyorum.
Eren kapıyı aç.
Dur sen git. Önüne bak, tamam bir şey yok burada.
Çıkarsa ben sıçarım.
Tamam oğlum önüne bak artık.
Bak şurada da bir şey var bak, oraya gir. Şurada bir şey var.
Sen gir abi.
Ben giriyorum.
Gir.
Arka arka giriyorum.
Oğlum burası ilk girdiğimiz yer. Burada bir şey yok.
Şimdi oraya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz? Yukarı mı çıkacağız buradan?
Oğlum aşağıdaki katlara bakalım. Biz buraya öylesine baktık.
Salak salak sesler geliyor beni. Bak gerildim bak burası. Kan var burada. Bu şuradan girsene be.
Gir abi gir.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ki. Korkuyorum oğlum, ben giremem buraya.
Chest var. Kitap kemik falan var. Dursun.
Gir abi sağdan. Sağdan gir. Bu yuvarlak mı değil.
Havuza gir.
Eren.
Sen gir abi buraya.
Hızlı gir. Sen gir. Tamam ben giriyorum.
Ben giremem. Ben giremem.
Bacaklarım titriyor ya.
Ben giremem. Ben giremem abi.
Ah hadi be de. Tebeşir. Oğlum tebeşir rastgele.
Die diyor, die diyor, die diyor, die diyor. Şş, die diyor.
Oğlum tebeşiri koydum yanlışlıkla kırdım.
Die diyor.
Gitti lan tebeşir.
Die diyor.
Şşt.
Die diyor. Ben sana atarım, al.
Oğlum tebeşiri yanlışlıkla koydum kırdım.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Al ben sana atayım. Şş. Al. Attım bir tane, aldın mı?
Sende kaç tane var şu an?
İki tane var. Kanka die yazıyor. Ben gidemem oraya. Bak ışıklı yerlerden korkacaksın abi.
Bir dakika. Ömer videoyu durdur lan, bir korkuyorum.
Dur dur deme oğlum. Git sen şuradan sola dön ya. Dur, kaç ya da başlar başlamaz dur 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 diyorsun. Şu soldan gir ya. Şş. Soldan gir.
Sen gir abi önden.
Help me diyor. Tamam abi, help help. Help, neredesin? Neredesin abi?
Oğlum yerlere bak, yuvarlak şey var mı?
Havuza geldim. Havuza geldim. Gidemiyorum. Ha, gidiyorum. O neydi lan?
Allahu Ekber.
O neydi amına kodum çocuğu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyor lan, kan geliyor. Ayak izi var. Geliyor Eren. Eren sana doğru geliyor. Eren ayak izini gördüm, Eren git.
Allahu Ekber.
Eren git, Eren geliyor, Eren geliyor.
Kaç lan kaç. Kapıyı kapat.
Eren geliyor, ben gidiyorum. Eren ayak izini gördüm Eren. Eren altıma sıçıyorum. Çık şuradan ya. Çık, kapat anasını sikeyim. Havuzunu sikeyim ya.
<laughs> Korkuyorum ya.
Eren git şuradan ya. Eren bodruma iniyor.
Hayır abi bu daha kötü.
Oğlum ya oynayacağız ya da oynayacağız yani. Millet şey yapmayacak.
Abi oynamayalım ya. Vallahi oynamayalım.
Oğlum bence part part yapalım lan bu oyunu. Böyle bir şey mi var ya?
Aynen abi sonuna çekelim. Ben çok korktum ya.
Ben sıçtım şu an. Yukarı çıkalım mı abi? Yukarı mı aşağı mı sen seç ya.
Çıktı abi.
Tamam abi neyse. Her neyse artık korktuk korkacağımız kadar. Hala da korkacağız. Yukarı mı aşağı mı? O ne yapıyor lan o? Kadın resmi ne o?
Kadın resmi aşağı kanka.
Sen git o zaman oğlum, sen seçtin.
Oğlum <laughs> ya yapma şunu ya.
<laughs> Ben su şişesini içiyorum. İçtim. İçtim ve iniyorum. İnemiyorum abi. Beynim ne diyor? Bodrum diyor. Ben iniyorum abi o zaman.
İn abi.
Amına sokayım, sesler geliyor. Ayak sesleri geliyor oğlum, çık lan.
Kanka gel şuraya kapat. Arkana dön. Tövbe tövbe.
Oğlum ayak sesi mi ne o?
Atlılar koşuyor sanki böyle.
Hani at bey at şey gibi böyle dık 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 diye sesler geliyor. Eren neredesin lan Eren? Oğlum senin beynini sikeyim ben göremedim lan seni.
Buradayım oğlum.
Ben birden yok oldun zannettim ha, başka bir yere gittin zannettim. Eren çıkalım abi. Bir şey söyleyeyim mi? Outlast oynarken bu kadar gerilmedim.
Vallahi ya.
Sana yemin ediyorum bak.
Abi de oynadığımız saate bakar mısın ya?
Oğlum ben Outlast'ta hep sabah oynadığım için korkmuyordum herhalde ya.
Bismillah. Ömer part part yapalım sonra oynayalım, altıma sıçacağım. Vallahi sıçacağım.
Dur kanka bir böyle kaç dakika olduğunu bilmiyorum da biraz daha dayanalım.
Tamam bu alt odalardan girmeye devam edelim o zaman.
Şu alta bakalım kanka. Bodrum'a girelim. Sonra kapatalım abi videoyu.
Tamam. Önden sen gir o zaman.
Sen gir abi bak. Ya abi beni sokma. Ben çok gergin bir adamım abi.
Önden sen gir abi. Abi çok korkuyorum ya.
Ben Murat abi izleyerek büyüdüm lütfen.
Abi gir abi önden ya gir.
Abi seni seviyorum. Kazan.
Lan soldan bir şeyler geliyor.
Nereden?
Oğlum az önce bir şeyler geliyordu lan.
Nereden oğlum?
Soldan.
Ayak izidir oğlum, ben gidiyorum. Kapı nerede? Kapı nerede oğlum?
Kapı yok oğlum.
Şöyle mi gideceğiz? İniyorum abi.
Dur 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 dur. Ay, önüne bak, önünde bir şey yok, tamam bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Kalbim duracak. Eren kafanla geçiyorsun önümden, korkuyorum Eren.
Niye?
Bas, kanın üzerine bassana bir. Oğlum Eren sen.
Tamam Ömer önden sen git abi.
Abi en çok korktuğum o havuzun. Oğlum bak korkuyorum lan, önüme geçip durma lan. Geçeceksen önüme geç.
Tamam.
Tamam geç oğlum, geç önüme.
Tamam tamam geçiyor. Vallahi geçmiyor.
Geç önüme, geç geç.
Geçmiyor.
Altıma sıçtım şurada sen. Toz var.
Abi burada bir şey var, ses geliyor.
Aç abi aç. Açsana oğlum.
Elimde müzik diski var yalnız, biliyor musun?
Ne var lan orada? Gidemeyeceğim. Abi Outlast'taki şey beni bu kadar korkutmamıştı.
Abi gir ya gir.
Gir lan.
Gir.
Ben mi gireyim?
Evet.
Ben girmiyorum abi, sen gir.
Abi gir ya. Yapma şunu.
Anasını sikeyim, hadi ben giriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sordum sarı çiçeğe. Annen ananı sikeyim orospu çocuğu, bacını sikeyim.
Allah'ım. <laughs> Ölüyorum ya. <sighs>
Tebeşirle kapatıyorum abi, burada bir şey var.
Kapat. Tamam dur.
Kapattım. Ananı bacını sikerim, o ne?
Anneni bacanı.
O ne? Bak o ne? Amına koydum çocuğu.
Lan.
O ne lan? Yapma abi, basma şu tuşa ya. Bari her sese korkuyorum, otobaka korkuyorum ben söyleyeyim.
Lan. Bak tebeşir koydum. Kırınca gidiyor.
Kırma oğlum, ne kırıyorsun? Boşuna tebeşirini harcama. Şu Alice midir nedir?
Müzik listini koydum dur. Allahu Ekber.
Senin geleceğini sikeyim ben. Kapat lan şunu.
Sen kapat.
<laughs> Kapat.
Sen kapat.
Kapat şunu Eren, kapat Allah'ını seviyorum.
Lan o ses.
Eren ışıklar da gidiyor Eren, ne yaptın?
Anne.
Eren kapat şunu, bas ışığa. Git kapat abi, ben basıyorum ışığa. Şişt, git kapat. O ne lan?
Sen kapat. Oğlum o kapanmıyor ki.
Kim öksürüyor amına kodum çocuğu? Alice erkek misin sen?
Abi ben korkuyorum, kapatalım vallahi part part çekelim.
Oğlum ben böyle ilahi söylerken bile küfür ettim yani. Büyük günah işledim. Sen geç şuradan şu an. Geliyor gibi bir şey şu an. Ben öyle bir şey hissediyorum. Işığı açtım abi, ışığı açtım. Git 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 git, ışığı açtım ben. Ben ışığı açıyorum. Işığı açıyorum, sen git. Git abi git, ben ışığı açıyorum, sen git.
Abi yok, korkuyorum ben.
Oğlum ya gideceksin ya da gideceksin yani. Başka bir şans yok mu Eren?
Arkam bakar. Abi bu adam koşuyor. Şu ses. Kazarak geliyor lan bu adam.
Evet, Allah belanı verirsen. Kazarak gelmiyor. Sen onu ses taktın, sesler geliyor böyle salak salak. Takmayacaktın onu.
Gel hadi. Arkam bakarak gidiyorum.
Tamam git abi git.
Gel. Şuraya basılı tut gel. Gel benimle gel. Böyle miydi?
Tamam git abi ya git. Ne olursa olsun nereden gidiyoruz ya? Buradan sola dön.
Ya biz hani aşağı inip kapı açacaktık. Ölüyorum ben korkudan.
Nereye gidiyoruz şimdi? Sola mı? Soldan mı gidiyoruz, sağdan mı gidiyoruz?
Gel. Hayır oğlum, geldiğimiz yer orası.
Geldiğimiz yer mi orası?
He, bismillah.
Burası. Burası geldiğimiz yer oğlum. Salak, burası geldiğimiz yer.
Tamam işte. Yukarı çıkmayacak mıyız?
Oğlum daha devamı var lan oyunun.
Oğlum daha yukarıda üst kat vardı.
Gelsene. Oğlum bak buradan sesler geliyor. Ben gitmeyeceğim abi daha ileri.
Abi yukarıdan üst kat vardı. Daha oralara girmedik.
Neredesin sen? Tamam devam et, devam et. Üst kata girmeyelim oğlum artık, bırakalım ya. Şş.
Oğlum bırakalım.
Abi ama o ileriyi merak ettim yani ben şu an açıkçası. Sıçacağımı bildiğim için.
Abi sonra oynayalım, ben de sıçacağım.
Devam et ya, ne olacak?
Abi ileride bir şey yok.
Bence var. Nereden gidiyoruz?
Abi ileride ne olacak?
Nereden gidiyoruz oğlum? Ne kadar salak şeyler.
Abi az önce yukarı çıkacağız. Yukarıda bir sürü kat var.
Yukarıda kaç tane kat var oğlum? Nereden gidiyoruz?
Abi üst kat vardı.
Ben yolu karıştırdım.
Üst kat mı yukarı mı dedik ya. Aşağı mı dedik ya.
Tamam da şimdi nereden gidiyoruz?
Gel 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 gel.
Neredesin oğlum?
Beni takip et. Yolun oradayım oğlum.
Tamam hadi gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi.
Haydi bismillah. Çıkalım yukarıya, orada bitirelim abi. Yoksa ben sıçacağım.
Aynen. Tam yukarı gel, dur dur.
Gitmiyorum benim.
Tamam mı?
Ha daha dur dur.
Bitir.
Şimdi evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Brothers Gaming olarak Gaming adını bile söylemedim. Çık bana yukarı. Şşş. Evet, Brothers Gaming olarak bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, part 2 olarak çekeceğiz diğer bölümü. Buradan devam edeceğiz.
Aynen.
Çünkü çok sıçtık. İnanılmaz derecede sıçtık.
Harbi sıçtık.
Outlast oynarken bu kadar korkmamıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Outlast'a çekeceğiz.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyoruz.